Mandolin burgu olarak yaptırdığımız uzun sap bağlamalardan elimize ulaştı. 3 ayrı model var. 3 ayrı videoda yine sizlerle paylaşacağız bu modelleri. İlk modelimiz A1UM modeli. Şimdi bağlamayı sizlerle paylaşmadan önce birkaç detaydan bahsedeceğim. Bağlamanın satışını WhatsApp ve n11.com üzerindeki mağazalarımızdan yapıyoruz. Videonun altında açıklama bölümünde hem o detaylar var hem de bağlamanın teknik özellik, resim, fiyat bilgileri de yer alıyor. Bir de şunu söylemek gerekirse, her zamanki gibi hatırlatmak gerekirse daha doğrusu, bu bağlamaların illaki devamından var. Aynı ustanın elinden, aynı imalattan çıktığı için hemen hemen görseller, sesler birbirine yakın oluyor. O yüzden ekstra ve resim, video talep etmenize hiç gerek yok. İçiniz rahat olsun. Sizin yerinize tüm kontrolleri yaparak gönderiyoruz. Evet, modelimize gelince. Tekneleri daha doğrusu dut ağacından yapılmış. 39-40 santim boylarında yaprak teknelere sahip. Kapak kısmı ladin, kapaklı ses çıkış yeri var. Normal ses çıkış yeri var ve eşik altımız var. Bunun detayına girelim. Eşik altı dediğimiz aslında kristal veya pul manyetik olarak adlandırdığımız şu sistemden oluşur. Kapağın alt tarafına yapıştırılır bu. Arka tarafa da şu jack yuvası monte edilir ve bu şekilde amfiye bağlayıp ses alınır. Sap ağacımıza gelince Akgürgen ağacından yapılmıştır komplesi. Burada nokta sedeflerimiz yer alıyor klavyede ve burgularda başta da dediğimiz gibi mandolin burgu olarak yaptırılmış. Buna gitar burgu diyenler de var. Her ikisi de aslında oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi sesini dinlediniz. Perdeleri de bir gezelim isterseniz. Evet, duyduğunuz üzere herhangi bir entonasyon sıkıntısı yok. Yani perde, işte tesviye, denge ayarları hepsi yerli yerinde. Alıcılarına hayırlı uğurlu olsun, güzel günlerde kullansın bu bağlamayı diyoruz.